Şimdi ben yanına gitmek istiyorum ama işte geçmişim benim yakamı bırakmıyor. Üzerimde de böyle bir yük, ağırlık yapıyor. Kafamda da deli sorular. Bunlar ayağıma bağ oluyor falan. Neyse diyorum ben patronun oğluyum. O çalışanımız yani yanlış anlarlar. Ailelerimiz tersler mi? Ya terslerlerse ya bizi kabul etmezlerse diyorum. Şimdi bakmayın yani benim de kalbim biraz hassastır. Yani böyle durumlarda, terslemelerde böyle cam gibidir, böyle paramparça parça. Ha.
Ben de sonra dönüp tekrar görmek istiyorum. Bakmak istiyorum yüzüne. Ama sonra aklıma sen geliyorsun, abilerim geliyor, el alem ne der diyorum, konu komşu ne der diyorum. Gelenek göreneklerimizi düşünüyorum abi. Onları düşünüyorum.
Düşündük, düşünüyor.
Evet. Düşündüm, düşündüm. Dönüp bakamayacağımı anladım. Çünkü dönüp bakarsam kaybolurum gözlerinde. Erir giderim.
Ben de takip ediyorum ama yanaşamıyorum. Biraz çekiniyorum. Baba, vahşi bir dağ gülü gibi narin ama mağrur. Yani bir ters bir laf söylerse kırılırım diye korkuyorum ben de. Başta çekindim.
Ben de takip etmek istedim. Gitmek istedim peşinden. Ama öyle bir ünün var ki korktum. Çok korktum. Ya beni de diğerleri gibi terk ederse dedim.
Kız haklı. Ben o gün kararlıyım tabii. Görmek istiyorum artık. İşte yanına gidip diyorum ki hani diyorum geçen gün çarpışmıştık ya. Yanlışlıkla tabii üzerine pasta dökülmüştü. Elbisesi kirlenmişti. Müsaade ederseniz bunu size telafi etmek istiyorum diyorum. Tabii izniniz olursa diyorum yani kabul edersiniz şeyi.
Ben evden çıkıyorum işe gitmek için. Böyle tezgahıma geçiyorum. Bir bakıyorum paket. Bir tane paket var. Yani sırf merakımdan açıyorum paketi. Benim elbisemin aynısı. İçinde gül.
Kırmızı.
Yanında küçük bir not. Çok seviyorum diyor. Yani tabii ben hemen seni düşünüyorum, abilerimi düşünüyorum, konu komşuyu düşünüyorum. El alem ne der diyorum. Korkuyorum abi. Senden çok korkuyorum. Çekiniyorum abi ben senden, çekiniyorum.
Çekindi. Çok çekindi.
Çok çekindim.
Abartmayın canım. O kadar çekinecek ne var bende? Hem gerçek bir sevdanın karşısında durmam ben. Gönlünüz rahat olsun.
O gül hala odamda.
Baba ben o gülden sonra gözüm başka kimseyi görmedi.
Eğer sizin aşkınızın karşısında duran ben bile olsam bir gün, ezin geçin lan beni. En kısa sürede olacak bu düğün.
Hadi benim bu evliliğe ihtiyacım var, uğraşıyorum. Uğraşmam çok normal ama senin hiçbir çıkarın yokken... Ya bu devirde böyle insanlar kaldı mı ya?
Kalmadı Ayşe. Ama ben böyleyimdir. Yani bir işe başlayacağım zaman kelle koltukta atlarım direkt. Yani unuturum, silerim her şeyi, direkt odaklanırım. Hayır dedim ki hayatımın 6 ayını bu kız için yaşayacağım. Sonra da kızın musmutlu bir hayatı olacak.
Var ya, bundan sonra hiç kimseye karşı önyargılı olmayacağım. O magazin basını var ya, ona asla inanmayacağım. Asla. Ay böyle heyecanlanınca bir karnım guruldadı, acıktım ya. Simit alacağım, ister misin?
Vallahi yerim.
Bak sana da çay söylerim. Hatta falına bile bakarım ha.
Bakacaksın artık. <laughs> Bu iş tamam ya. Heh. Bro, müjdemi isterim. Bu iş tamam. Yalnız ne direkten döndük ha. Genel müdürlük gidecek diye çok korktum. Peder yaptığımız anlaşmanın arkasında birader. 6 ay dişimizi sıkacağız. Ona bu evliliğe inandıracağız. Sonra gelsin şirketin anahtarı. Ne oluyor ya?
Ya sana da hayvan demeye bile dilim varmıyor. Çünkü hayvanları seviyorum, onlara saygı duyuyorum. Sana var ya diyecek laf bile bulamıyorum.
Ne kadarını duydun?
Sen ne kadar karaktersiz olduğunu anlamaya yetecek kadarını duydum. Magazin basını, özür diliyorum.
Tamam ben sana anlatacaktım zaten ama bir türlü fırsatını bulamadım. Ya zaten düşününce çok önemli bir şey değil, değil mi?
Sen hala utanmadan karşıma geçip laf anlatıyorsun. Bana yalan söylüyorsun ya. Bu sahte evlilikte benim de çıkarım vardı demek yerine beni vicdan azabımla baş başa bırakıyorsun.
Gören de dünyanın en masum insanına yalan söylüyorum sanacak. Bu oyunu sen başlatmadın mı? Hem de o iftiranla.
Ben canavliyle iftira attım ya.
Tamam canım ben de bir fırsat yakaladım. Onu değerlendirmek istedim. Ne var bunda? Aynı şekilde devam edeceğiz. Büyütmek falan yok.
Aynı şekilde devam etmiyoruz. Bundan sonra ikimiz de eşitiz. Hatta anladığım kadarıyla bu evliliğe senin benden daha fazla ihtiyacın var. Falında da ne çıktı biliyor musun? Kerem ayvayı yedi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?